Bir deftere 45.000 TL vermeye değer mi? Bu Remarkable 2. Bir e-ink tablet. 4 aydır benimle birçok yere gitti. Bu aslında yazı yazmaktan başka bir işe yaramıyor. Reklamında da böyle söylüyor zaten. Bizde dikkatini dağıtacak bir şey yok diyor adamlar. iPad gibi hiçbir uygulaması yok ama bildirim de gelmiyor. Dijital dünyada ama kaostan tamamen uzak. Ben Reels metinlerimi, toplantı notlarımı, şirket stratejilerini, anılarımı buraya yazıyorum. Makale okuyup üzerine not da alıyorum. Şarjı da gayet iyi. 2 hafta gidiyor. Bence yazma hissiyatı aşırı iyi. Bu yüzden de bence pahalı zaten. Bir şeyler çizebiliyorsun. Kurşun kalem sesi var. Bence harika. Ben aslında seviyorum. Ama bir maliyet hesabı yaparsak sevdiğim defterler 1200 TL civarı. Hadi Moleskine 240 sayfa. 2 senede her gün 2 sayfa yazsam ben 6 Moleskine bitiririm. 7200 TL. 45.000 TL nerede? 7200 TL nerede? Bu aleti 2 sene her gün kullansam bir günün kullanma maliyeti 61 lira oluyor. Bence pahalı. Yurt dışından getirmedim. Yurt dışında 780 dolar civarı. O şekilde günlük fiyatı 43 TL düşebilirdi. Peki e-ink tablete 45.000 TL vermeye değer mi? Ben çok alıştım. Çok kullanıyorum. Ama günün sonunda şarjı biten bir deftere 45.000 TL verilir mi? Emin değilim. Şimdi siz söyleyin.